Destek olmak için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmeseniz de abone olmasanız da herkese teşekkürler. Hiç düşündünüz mü? Geçmişi izlemek mümkün olsaydı, neler yapardık? Kendi hatalarımızı mı düzeltirdik yoksa tarihin büyük anlarına mı tanıklık ederdik? Bugün, bu gizemli soruya bilimsel ve felsefi açıdan yanıt arıyoruz. Uzayın derinlikleri. Teleskoplar sayesinde uzak galaksilere baktığımızda, aslında evrenin milyarlarca yıl öncesindeki haline tanıklık ediyoruz. Hubble Uzay Teleskobu'nun bu alandaki katkılarını da unutmamak gerekir. Dünyanın geçmişini izlemek. Eğer bir teleskopla dünyaya çok çok uzaktan bakabilseydik, dünyanın geçmişini izleyebilirdik. Örneğin, dünyadan 65 milyon ışık yılı uzakta olsaydık, dinozorların yaşadığı zamanı görebilirdik. Ama burada bir sorun var. Bunu yapmak için ışığın oraya ulaşmasını ve geri dönmesini beklememiz gerekir. Yani dünyadan uzaklaşan bir ışığı yakalamak gerekiyor. Gerçekten mümkün mü? Dünyanın geçmişini izleyebilmek için ışığın bir yerden yansımış ve kaybolmamış olması gerekiyor. Ancak dünyanın atmosferi ışığı dağıtır ve bu tür bir doğrudan izleme mümkün olmaz. Popüler kültür ve bilim kurgu. Örneğin, bilim kurgu yapımları geçmişi izlemek veya zamanda yolculuk fikrini sıkça işler. Farklı fikirler. Interstellar gibi filmlerde zamanın manipüle edilmesi veya evrenin uzak köşelerine bakarak geçmişe ulaşma teması. Sonuç ve düşündürücü soru. Sonuç olarak, çok güçlü bir teleskopla uzak galaksilere baktığımızda geçmişi görebiliriz. Ancak dünyanın geçmişini izlemek için fiziksel sınırlamalar var. Peki, sizce bir gün böyle bir teknoloji mümkün olabilir mi? Geçmişi izleme şansınız olsaydı, hangi anı görmek isterdiniz? İyi yorumlarda belirtin.